Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere support derslerinde
First light approaches.
Part ikide Leona öğreteceğiz.
Welcome to Summoner's Rift.
Ee, Leona güzel bir çar abi. Çok tank. Stun'ı var. Çok kitle kontrolü var. Karakteri tan- karakterin özelliklerini birazdan tanıtırız.
thirty seconds until minions spawn. I will protect you.
Bu rune giriliyor. Rune'ü zaten şu an videonun girişinde görürsünüz. Kardeşim burada bekliyor. Onlar invade'e gelemez. Invade'imiz daha güçlü. Leona'nın pasifi abi, bu İngilizce yazıyor. Bir buçuk saniyeliğine mesela he, rakibe böyle etrafında güneş şeyi çıkıyor. O güneş şeyi patladığı zaman, patladığında bizim takım adamı vurduğunda adamın fazladan büyü hasarı alıyor.
Minions have spawned.
Pasifimiz o.
Stay at the vanguard.
Q'muz vuruyorsun direkt stun yiyor zaten. W'de benim armorumu ve büyü direncimi şey yapıyor. Fazlalaştırıyor ve bir anda patlıyor. E'si de adama doğru ufuk kılıcı. Uzatıyor bir kılıç. Zaten biliyorsunuz bu karakteri de ben nasıl oynanacağını göstereceğim size. E'si de stun. Ultisi zaten bir yere patlıyor. Büyü hasarı veriyor ve stun atıyor. Aynı zamanda da yavaşlatıyor yani şu gördüğünüz yuvarlak değil de onu diğer yuvarlağa adam orada kalırsa yavaşlıyor.
I must not fall.
Burada bekleyeceğiz. Ezreal Pyke şey Ezreal sana buradan gelir mi diye ama gelmedi.
Plan, Kai'Sa.
İlk olarak E ya da Q açabilirsiniz. Ben hiçbir şey açmıyorum. Bekleyeceğim. Katarina var.
It's bigger than
Roma gelir bu. altı levelden sonra.
Made
Görüşlü oynayalım. Buna E açacağım ben.
Ever vigilant.
Böyle tuttum. Mesela support oynarken abi önce iki level olmaya bakın.
Stand
Böyle bir daha şuna tutuştur bırak, öldü.
First
Abi çok temiz. Leona çok temiz. Bak stun'ı yedi ya. Kaçmaya çalışıyor. Bir daha stun attım Q'la. Abi böyle güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Kata bize mi geliyor? Yok, bize gelemez öyle bir.
The sun always rises.
Böyle bir totem atayım ben, ne olur ne olmaz. Ekko buradan başladı çünkü. Mesela şimdi abi Leona oynarken ben şeyi açıyorum. Otomatiği. E'sini göreyim diye. Açmayabilirsiniz daha hızlı atsın diye ama çok şey fark etmiyor yani.
First light approaches.
Burada adamın üstüne atlamam. Sene geldi çünkü. Bu adam hala bir level öldüğü için. Tatlı olaylar var. Bizimkiler kazanamaz. Biz gelirse anca.
Protect you.
<clears throat> Hayda, yavaş oynayın abi. Aldık orayı. Ha, izlemeyeceğim, aldık orayı.
An enemy has been slain.
Çok güzel, çok güzel. Adamların oyunu bitti.
Rally to me.
Kim Smurf diyor. Şimdi ee, bunun üstüne atlasak ne güzel olur ha. Ezreal flash attı.
Twilight fades.
Yo. Arındır flash. <laughs> Oy! <laughs> Bak şimdi. Yo, hiç gerek yok kanka, zaten oyunu bitti senin. Şöyle tuttum. Bir de şöyle tuttum. Ben ölmeyeyim.
Not fall.
Bak abi bu şeydir bu. Herkes yapamaz bunu. Toteme bak. Allah belanı versin. Otomatik bastı.
Duydum.
E, E atacaktım.
Tamam tamam.
Q attım.
İnandım inandım tamam.
Fark etmez.
E, görüyorum hareketlerini.
Her türlü keserdik Kai'Sa. Ya abi en kötü adamın şifasını aldık. Zaten tut sıçraları yok. Leona al abi, koridorda oyun oynatmasın. Ben bunu keseceğim ama.
Slain an enemy.
Hayırdır? Ben de şöyle bir tutayım. Öldüm. Kaçmayacağım.
Have to get through me.
Ah ah manam olsa ah. Manam ya da tutuşturum olsa alıyordum. Abi, ben onu oradan öldürmeyip kaçsam kaçamazdım zaten. Kaçmayıp öldürmem çok güzel çünkü abi bizim e, Kai'Sa yoktu. Ölmüştü. Yok pardon, özür dilerim. Base atmıştı. Eğer orada Ezreal kesmeyip kaçmaya çalışsam Ezreal lane'de kalacak. Farm alacak. Farm ittirecek. Yani Kai'Sa ile dengeleyecek işi. Şu an Kai'Sa'nın bir kaybı olmadı ben Ezreal kestiğim için. Buna dikkat edin abi. A D C'niz mesela öldürebiliyorsan A D C'yi öldür abi direkt. Hiç. Yani support oynarken Roam'a bakalım. Şimdi bizim mesela ben orada ölmeyip bir pozisyonda olsaydım mid'e roam bakacaktım.
The sun always.
Support oynarken abi kesinlikle A D C'niz öldüğünde, her videoda bunu söylüyorum. A D C'nin ölürse, şey bizde, Ekko bizde. A D C'nin ölür. Ne bileyim lane buradadır. Yani lane'i yavaş yavaş ittiriyordur. Veyahut da ne bileyim ölmüştür. Base'e gitmiştir. Hemen abi mid'e roam bakın. Ne bileyim görüşü temizleyin. Görüş atın. O bait'i yemeyiz biz. Allah yemem. Ekko'nun burada olduğunu yemem yani. Bu hareketi yapamaz bize. Kha'Zix mi geldi? Oo, Ekko'ya bak ne yapıyor. Ekko orada değilse bu oyunu bırakırım. Vallahi değil. Şuna devam edin la. Ne abi ne ne nasıl kaçayım ne niye pingliyorsun beni, nasıl kaçayım ya? Hey Allah'ım ya, çık. Sinir olmayayım diyorum. Beni pingliyorlar ya. Evet abi tekrardan lane'e geldik. Abi bu Kai'Sa shutdown verdik Ata'ya ya. Hey Allah'ım ya.
Ejder alıyor, güzel.
I will protect you.
Seneye bak abi, adam o kadar. Hayır hayır hayır.
Stay at the vanguard.
Edemiyorum ben cidden. on üç yaşında adam var bizim takımda. İnanılmazlar ya. Kha'Zix şey burada.
The sun always rises.
Ekko burada bizim Kai'Sa. Buraya W atıyor Ekko. Bu adam nasıl altı oluyor abi ya? E kaçtı. Gitme gitme abi, Ekko yok. Evet.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Bir altı yapsa var ya.
First light approaches. An enemy has been slain.
Ne? Sen beşsin abi, niye bu altı olamadı bu adam ya? Lan altı değilsin. Tamam altı mısın? Gir abi. Of. Ultiye bak, sapıttı adam. Tamam. Buna dön. Dön. Daha kaçamayız.
An enemy has been slain.
Buna dön. Kanka orayı alsam var ya.
I must not fall.
Uy, çok iyiyiz.
Double kill.
Ya abi.
Only I can speak the voice.
Çok iyi oynadım ya. Böyle oynayan abi Leona'yı. Bana da kalmadı kill abi, V P oldu. Çık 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 çık. Hayda, Fizz oraya alır mı? Bak şimdi abi. Benim oraya gitmem çok doğal ama görüş var. Neyse abi şuraya. Belki bir şey bir şey yaparız. Görüş gitti. Sen hemen mid'e roam git. Kayısan yok ya, hemen mid'e roam git abi. Burada görüyor musun bizi?
I will protect you.
Yer miyiz lan biz onları? Bir baitlesem var ya bana. Şu an görmüyor beni. Ultim var. Abi burada görüş ne ya? Buna var ya, roam var ha. Şey var buna. Roam demişim.
Ah, ben baitliyorum onu.
Always rising.
Yavaşlatıyorum. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Yani Ezreal E atsa bile yavaşladı yani. Bizim çocuk kesti. Öyle Senna'nın hatası bu arada bu. Senna nerede bilmiyorum. Senna'nın gelmesi lazımdı. Çoktan lane'e.
I must not fall.
Bizim mid ittiriyor. Roma gidemem. Gerek de yok zaten. Mid alıyor birebir de de. Sena A F K mı kaldı? Yok kalmadı.
First light approaches.
E'sini bir kullansa var ya.
I will protect you.
Ha şimdi devam et. Abi Leona inanılmaz bir çar ya. Bir sürü stun'ı var ya. Evet arkadaşlar şimdi ee, şöyle bir şey diyeceğim. Bak abi Leona Kai'Sa mesela iyi ama çok iyi değil.
Ever vigilant.
Yani ben adamı tutuyorum, kesiyor. Leona oynayamıyorum abi diyorsanız bu videoyu izleyin. Bundan sonra Leona oynarsınız. Yani kolay, çok zor bir çar değil. Şöyle bir sıkıntısı var. Sıkıntı demeyeyim de. Tuttum.
Stand and fight.
Şuna da tuttum. Bak yavaşladı. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Keseriz. Hiç sıkıntı yok. Daha bir de şeyim var. Demir solarım var. Şöyle kanka mesela E atıyorsun ya. Yani adam stun yiyor. Bir saniye bekle öyle Q at. Kaçacak bir adamsa da yapacak bir şey yok. Çünkü E ile Q aynı anda atarsan stun süren aynı yani. Bunu bir saniye arayı ayarla. İki kere stun yiyor. Bir de kafasına ulti at abi. Adam öldü zaten. <laughs> Morgana daha kanser. Ama oyunu dümdüz ettim. A F K bıraktırdık Senna'yı. Bir şey oldu. Yani sen her geldiğinde ölürdü zaten. Sıkıntı yok.
Crimson of the sun.
Görüşlere abi önem verin. Benim ismim zaten Marco Polo'dan geliyor. Görüş abi görüş. Oyunun en önemli şey görüş. Kesin abi gidin direkt ilk base'inizde alın tarayıcınızı.
First light approaches.
Ama bunu yapmamız çok gereksiz abi. Bizim tapa geçmemiz lazım.
Stay at the vanguard.
<laughs> Yasuo'ya bak. Bu shutdown'ları vermeyin abi ya. Shutdown çok sıkıntı. Şey, Ekko bize gelir. Büyük ihtimalle.
Rally to me.
Bize gelecek zaten. Burayı görmüyor. Var mı şey? Bak şimdi yedi ya. Bir daha ye. Buraya dönecek. Dönmedi. Hiç ulti atmama bile gerek yok.
Nine lives taken.
Abi Yasuo mid'e gitmesi lazım ki oyunu buradan açalım. Buna e, zırh çok ya çok. Senna geldi abi. Ee, o adamı zaten keseceğiz biz. Gel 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 kule. Kule altına gerek yok.
The sun always rises.
Zaten dümdüz oyunu kazanıyoruz abi. Hiç shutdown verirsin verirsin çok ata gerek yok. Sakin oynayın abi. Challenger. Sakin. Şu an West Gold Plat Elo arasındayız. West.
I must focus.
Büyük ihtimalle bir iki support oyundan sonra Diamond Elo'ya çıkarız. West'te. Böyle görüşler abi çok önemli. Bak şimdi. İnce hesapla nasıl keseceğim onu bak. Ayda öldük. Şuraya mı?
First light of
Tahmin kardeş. Tahmin.
down.
Öyle kata oynarım, bıçağı atlarım falan filan yok. Adamı öperiz. Kanka ona bilemedim onu ya onu. Kesemeyiz gibi abi. Çok tank adam. Zırh bir de yani. Tamam çık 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 çık. Çıkma. Şurada mı? Ya bak oğlum kaşınmayın. Yemin ediyorum keserim hepinizi ya. Öldün. Seni Allah bile kurtaramaz. Ram pa pa pam pam. Flash'ımız var. Şey yapamazdım ya. Çok çok zorladılar abi. Hani buraya kaçacak. Ah be benim hatam. Tamam. Bak şimdi stun yedi ya. Bir daha çak.
I will break their line.
Ulti zor zaten ya Kata'ya ulti atmak. Az önce çok güzel attık ama. Bıçağa geleceğini tahmin ettim. Burada bıçağına da gelemedi. Kaçtı yani.
That's a dozen for me. Ever vigilant.
Evet abi. Şu an West yüksek elo sayılmaz ama düşük elo'da da değiliz. Yani orta bir elo. Ee, çıkıyoruz zaten. Sürekli çıkacağız lig. Yani abi ben Leona oynamak istiyorum ama ne bileyim işte zor gibi görüyor.
Twilight.
Hata yaparım. Cart çurt diyorsan abi. Videoyu dikkatlice izle. Şunu unutma bak tekrardan söylüyorum. E'yi atıyorsun ya bir saniye sonra Q abi. Aynı anda atma sakın. Bir işe yaramıyor. Bir de girdiğim build'i deneyin.
Sun always rises.
Güzel build şu an.
Şu an yapmamız gereken ne? Baron. Alırız çünkü. Çok güçlüyüz. Bak şimdi harekete bak benim. O kadar bir dönsek var ya. Ulan oğlum ya. Beni niye gönderiyorsun?
I must not fall.
Tabii git amına koyayım. Aha. Var mı bana bir şey? Bayağı bir tanklarım. Bayağı bir tanklarım. Abartmayın abi. Abartma artık.
Has been slain.
Benim abi baksana ya tank. Ulti nasıl doşladılar?
Enemy has been slain.
Oğlum bir dur ya.
Killing spree.
Ölme lan. Çık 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 çık. Kata toplara çık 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 çık.
Stay at the vanguard.
Çık kata toplayacak. Çık. Oynayak mı lan kataya? Bir gelse var ya kata ikimiz de gelecek. Salakla bu kata.
Rally to me.
Çık çık ne yapıyorsun? Çık. Hadi senin yapacağın işi. Flash'ım yaşı vardı. Flash'e ulti yapar diye attım. Base'i koyalım.
The sun always rises.
Seni bir kessek var ya. Çok az sıkıntı ya. Abim be. Kaçın gururası. Çık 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 çık. Ne yapıyorsun? Çık. Buna tut. Kes onu.
I must not fall.
Var mı bir şey bu ona Kha'Zix?
Ally has been slain.
Abi nereden çıktın sen? Ah be oğlum o W tutsana ya. Oyun elimizden kayıyor ya. Bu durumlarda abi support'la taşırsın.
Enemy killing spree.
Ah be oğlum benle geçsene.
An enemy has been slain.
Bir daha A D C'nizin götünden ayrılmayın. O gelmiyorsa siz gidin. Nashor'u alacağız da. Kim vuracak? Yasuo yok. Abi çok az çalar ha. Bence çalar, hiç denemeyin bile.
Ever vigilant.
Hareketlere bak Kha'Zix. Allah belanızı vermesin. Bu adam yokken fight'e girersek var ya. Git git ne yapıyorsun git.
The sun always rises.
Nasıl tutturuyorum be ya.
Böyle bir ulti.
An enemy has been slain.
Ay!
Enemy has been slain. An enemy has been slain.
Nasıl benim flash şeyi kataya? E. Hiç adamları koşturmak mantıklı değil de keseriz ya. Bence devam et. İkisini de keser. İkisini de.
An ally has been slain.
Ah be oğlum, onu tuttursana ya.
I must not
Tam tam ejder aldık mı? Aldık. Baron Baron Nashor dönelim bence ya.
First light approaches.
İt şu lane'i it it. Lane itmeden nasıl bar... Kanka lane it ya. Lane itse alacağız Baron da yani böyle durumlarda mesela Baron itmesi lazım. Şey lane itmesi lazım. Baron'u zaten alıyor takım. Ne yapıyorsun lan? Manyak.
Killing spree.
Ormanda da Kha'Zix oynayabilirsiniz abi. Çok bozukça.
Kill.
Ne yapıyoruz biz burada hala ya?
Killing spree.
Eda.
Rampage.
Keseceğim seni.
You have slain an enemy.
Var mı bana bir şey?
They'll have to get through me.
Kai'Sa.
Enemy
Abi çok geç kalıyorsun. Çok geç. Başta benle bir gelse var ya ölmezdim ha. Şöyle bir şöyle bir tutayım.
destroyed a turret.
Nasıl tutamadım onu ya ben?
Rampage.
Tuttum abi. Çok iyiyim.
Your team has destroyed a turret.
Allah aşkına gel.
The sun always An enemy has been slain.
Tilt etti ha bu. Gel bana biraz. Gel bakayım buraya, gel gel gel. Sen nereye gidiyorsun?
Unstoppable.
Selam kardeş. Aa! Oy!
First light approaches.
B P moruk.
Twenty-one.
yirmi bir. Şöyle bir istek var ya dümdüz. Lan Yasuo varmış la bizde. Görenler şurada mı?
Feel the sun's glory.
Çukulasın. İnhibitörleri açamazsak var ya.
Destroyed a turret.
Mesela abi inhibitörleri açıyoruz ya. Buradan ittirmeyeceğim. Bu inhibitörü açtın ya, hemen alt üst inhibitörü aç.
Team has destroyed an inhibitor.
Düşük elo'da özellikle. Adamlar biliyor bak. Hemen burayı açıyorlar. Niye ben de sen birader? Kai'Sa çık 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 çık. Kai'Sa'nın çok yaptığı çok büyük hata.
A turret.
Çok büyük hata abi. Çok büyük hata yapıyorsunuz bak. Ya bizim yanımıza gelin işte yani.
Shut down. Your team has destroyed
Neyse Fizz devam edelim moruk.
an enemy.
Fizz'e bak. Allah belanı vermesin. Çık çık Fizz çık. Oha o. Ne var tapta hiç bilmiyorum.
I must not fall.
Oğlum bu ne ya? Tipe bak abi, bir git ya.
Ever vigilant.
Allah Allah, yok mu şuraya görüş? Görüş yap, görüş.
An enemy has been slain.
Ya oraya oynama, oynamalıyız ya.
Rally to me.
Abi bu kata ne ara gelmiş ya? Tamam, ejderi aldık mı? Tamam.
I will protect you.
Ben katayı görmedim ya. Son anda gelmiş. Her türlü word. Her türlü word burası bu arada. Ee, kes onu. Adam adam. iki bin sekizli Nurov Nurot Naruto fan, özür dilerim.
Sun always rises.
Naruto fan. Bunu görememiştik. Harun'un Kha'Zix mi? Adamın Kha'Zix mi diyen var. Adamın Kha'Zix. Hadi çık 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 çık.
An enemy has been slain.
Çık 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 çık. Bana ultisi var diye attım bu arada.
An inhibitor.
Kha'Zix'in üstünde gold vardı. Yavaşlatır. Ne bileyim bir şey atar diye. Çık oğlum çık. Seni kurtarıyoruz burada. Çık. Zeki'yi alıyorum. Ey Allah'ım ya.
Ever vigilant.
Kha'Zix'e bak, hareketlere bak. Kostüme bak bir kere ya. Lan şöyle almamız lazım şu an. Abi tipe bak şunu ya. Doğanın kudretine bak. Totemlere bak. Daha altmış dört totem var abi ya. Dakika otuz.
Stay at the vanguard.
Kha'Zix'e bak, bekliyor. Gördük ki adamları.
T F yapıyor bak.
Stand and fight.
T F ne gerek var orada kaz. Gelsene bak. Nasıl tutmadı o? Sana bir şey zeka bağlayayım.
Rampage.
Koş bakalım bir.
Double kill.
Bir var lan biliyor.
Dominating.
Helal.
Shut down.
Çok iyi oynamadık ama olsun.
I will break their lives.
Ya çok az bir git oğlum, beni mi öldüreceksin ya? Bak şimdi.
Has destroyed a turret.
<laughs> Arındır basıyor. Komedi adam abi. Şurada mı? Of çok iyiyim ben. Oo, piç. Abi Leona bugünkü support dersimizde Leona'ya göstermeye çalıştık.
Summoner has disconnected.
İnşallah beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.